Mahallede göze batmasın diye birkaç tane adam ayarladım. Merak etme, kızla alakalı da bağlantılı kim varsa onların hepsinin seceresini çıkartıyorum. Haklarındaki bütün bilgilerin tamamı bizde. Hani şimdi bilgiler çok güzel akıyor zaten. Tamamdır reis. Sen yeri zamanı bana söyle yeter. Tamam, ben toplayıp bütün bilgileri sana getirip teslim edeceğim zaten.
Yok. Yok, bu böyle olmayacak. Telefona bak bak.
En sonunda aradın.
Telefon Mine'ye ver.
Mine evde yok.
Bana yalan söyleme.
Yalan söylemiyorum. Torunlarımla dışarı çıktı.
Torunların mı?
Evet. Yıllar önce bana babaanne dediler, öyle de kaldı.
Ne güzel. Demek başka torunların da var. E iyi ya, benden ne istiyorsun, onlar yeter sana.
Şimdi yalan yok. Onları da torunlarım gibi seviyorum. Ama senle Mine'nin yeri bambaşka.
Neyse ne. Ben Mine ile konuşmak için aramıştım.
Bak Yasemin, geçen günkü yanlış anlaşılmadan dolayı...
Açıklamalarınla ilgilenmiyorum. Yalanlarını başkalarına sakla, olur mu? Mine için tekrar ararım.
En azından aradı. Ve tekrar arayacak.
Torunlarıymış. İyi. Çok iyi.